Like Nastya.
<laughs> Bugün nasıl gidiyor? Hmm, biliyorum. Sağlıklı yiyecekler sana yardımcı olabilir. Ee, yok. <laughs> Teşekkürler. İşim bitti. Çabuk oldu. Heh. Hmm. Hmm, lezzetli. Hastanede şeker yok. Hı? Aklımda bir fikir var. Merhaba. Hey, bize biraz şeker getirebilir misin? Tamam, deneyeceğim. Oh. Şimdi pamuk şeker. Hı? Tada! <laughs> Hey, dur. Bir şey mi yanlış? Hmm. Hayır, sadece elbisen hoşuma gitti. Heh. Kutlama yapabilir miyiz? Hmm. Ses. Hmm. Yiye yiye. Bir saniye bekle. Hmm. Hehe. Sonunda. Heh. Hmm. Hmm. Marshmallow.
Hı? Eh. Hmm, yiye yiye. Hastanede şeker yok. Onu çıkar. Oo. Hı? Eh. Hı hı. Önce şeker seviyeni kontrol etmem gerek. Hmm. Hmm. Çok fazla tatlı yüzünden şimdi çok uzun süre hastanede kalmak zorunda kalacaksın. Hı? Ne yapacağız? Bir fikrim var.
Merhaba.
Hey, bize biraz şeker getirebilir misin?
Tamam, deneyeceğim. Hmm. Aa. Hmm.
Ha? Bir dakika bekle.
Ne?
Bu rafları benim için hareket ettirebilir misin? Lütfen.
Tamam, deneyeceğim.
Heh, ve seni güçlü zannetmiştim. Bir şeyi kontrol edeyim. Üzgünüm, içeri giremezsin. Sanırım nedenini biliyorsun. Şekerin var.
Ba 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 ba.
Oo.
Aa, aa, aa. Hmm. Oo.
Yine sen. Hı? Seni kontrol edelim. Sanırım gidebilirsin. Bekle, pompanı unuttun.
Aa. Senin için bir şekerim vardı.
Bu mu hepsi? Çok küçük.
Aklımda bir fikir var.
Hı? Hmm, bir şeyler doğru değil. Oh. Ee. Hı hı.
Ah.
Hı. Ne yaptın? Şimdi burada hastanede kalmak zorundasın. Oh.
Ah.
Aklımda bir fikir var. Merhaba. Hey abla, yardıma ihtiyacım var. Evet abla. Hmm. Ne? Ee, önce seni kontrol etmem gerek. Bir dakika. Tamam ama acele et. Burada bir çocuğum var. Hmm, bir şeyler yanlış. Hmm, oh. Anne, lütfen ayakkabılarını çıkar. Tamam. Hı? Arkadaşlar şekerim var. Evet.
Evet.
Bak ne var bende. Hmm, yiye yiye. Hmm.
Ah. Ah.
Ne oldu?
Ah.
Hı?
Ah.
Arkadaşlar ne yaptınız? Tatlı yemeyin demiştim. Bu jelibon mu? Şekerleri çok seviyoruz. Hmm, düzeltirim. Nastya bize yardım eder misin? Ne yapacağımı biliyorum. Hmm.
Hmm. Yaşasın.
Yaşasın.
Teşekkürler Nastya.
Teşekkürler Nastya.
Kim şeker ister? Hayır.
Hayır.
Sağlıklı kalın çocuklar. Hoşça kalın.